Şimdi kendimizi bir kıyaslayalım ama böyle harbi harbi kıyaslayalım. Yani çizgi film izler gibi kıyaslamayalım. Hiç İslam'ı anlatmak uğruna bir hakaret yediniz mi? Size birileri bir yumruk attı mı? Sizin o kıymetli bedenleriniz Efendimizin mübarek bedeninden daha mı kıymetli? Daha mı? Hiç 10 gün boyunca aralıksız moraliniz bozuldu mu? Neden anlamıyorlar? Neden anlatamıyorum diye. Sizin moraliniz Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek moralinden daha mı kıymetli? Daha mı kıymetli? Sevr Sultanlığı oluyor, taşlardan kendisine yastık yapıyor, gökyüzünü döşek yapıyor. Sizin bizim evlerimiz, uykumuz onun rahatından daha mı kıymetli? Daha mı kıymetli? Taif'te yürürken sağdan taşlıyorlar, soldan taşlıyorlar, önden arkadan taşlıyorlar. Dizlerinin altı, ayakları komple kan oluyor. Zeyd bin Harise önünde siper oluyor. Sen hiç İslam uğruna bir taş yemeyi göze aldın mı acaba? İki laf, iki taş yemekten mi korkuyorsun? Sen Taif'te taş yemiş bir peygamberin ümmeti değil misin? Yeri geldiğinde Taif'te taş yemek de sünnet değil mi acaba?
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.